Gate io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da şu an size çıkan video kartına tıklayarak 5 dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Shiba'da güzel haberler var arkadaşlar. 4-5 gündür Shiba Coin balina alımları devam ediyor. Bunlardan en büyüğü ise arkadaşlar Ethereum'un balinası olan Light isimli balina. White istatistiğine göre arkadaşlar tam olarak 50 milyar adet Shiba Coin almış. Dünden beri de alımlar devam ediyor arkadaşlar. Yani 4-5 günden beri öyle diyeyim ben size. Ve genel bir balina alım var. Arkadaşlar piyasada bunun medyada yansıması da var. Ayrıca Shiba'nın şu an çılgın büyük gruplarını elbet biliyorsunuzdur. Bunlardan bazıları yeni gruplar çıkarıyor. Bu uygulamaları yakımları tetikleyecek. Ayrıca Shiba yönetimi de bununla ilgili bir düşünce içerisinde devam edecek. Yakımları tetikleyecek olan başka bir grupta Shibburn var. Bu grupta arkadaşlar yakım hızlarını iyice arttırmaya başladılar. Geçenlerde yanlış hatırlamıyorsam 40 milyar yakım olmuştu arkadaşlar. Tabii ki bu bize yetmez. Biz Shiba Coin'den daha fazlasını bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bir bilgi paylaşmak istemiştim arkadaşlar size. Şimdi gelin arkadaşlar size Shiba Coin nasıl alınır onu göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an Shiba'nın güncel fiyatını görüyorsunuz. Buradan alış fiyatı kısmını görüyorsunuz. Şu anki alış fiyatı 0.25 arkadaşlar. Eğer buraya siz 0.26 yaparsanız burada daha fazla bir miktar veriyorsunuz. Arada çok ufak bir fark oluyor. Ama daha yüksekten bir fiyat biçtiğiniz için daha hızlı bir alış işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Buradan da alış butonuna bastıktan sonra cüzdanın Funds Overview kısmından hesabınızdaki bakiyeyi de görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Shiba'nın grafiğini de buradan görmeniz mevcut. 30 dakikalık, 1 saatlik, 1 haftalık, 1 aylık değişimlerini böyle buradan da görebilirsiniz. Artı yakınlaştırabilir, eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.